Gelmiş durar karşımda, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Can alıcı gelmiş durur karşımda, yavrularım yumsun benim gözümü. Ecel gelmiş sıra sıra dolaşır, karşıdan görünür zalim teneşir. Cenazemde musallaya yanaşır, kardeşlerim yumsun benim gözümü, benim gözümü. Bir gün taşlı ölmüş diye duyarlar, dünya libasını ondan soyarlar. Ebedi yurduna koyup dönerler, yavrularım yumsun benim gözümü, benim gözümü. Ebedi yurduma beni koyarlar, yavrularım yumsun benim gözümü.
Ebedi yurda gitmeyen var mı?
Eyvallah enişte, ağzına yüreğine sağlık.
Ya.
Ah.
Öyle tabii.